Yeni videomuzda karşınızdayız. Bugün sizlerle Clittrops oynayacağız. Bölüm üç. Yeah. Yeah. Tamam. Evet. Bekleyin burada. Ben geliyorum. Bir dakika, bir dakika işim var dedim. Geldim arkadaşlar. Evet.
Tayyip.
Ha, sık kadının buraya.
Otur sen. Hayır sen. Efekan sen de sık hakikaten bak.
Satıcım. Bak akıl Allah.
Bizi bekmez
Sık kadınım sık. Öyle güzel sık kadın. Öyle basma, basma.
Bak bu neyse.
Ha. İnternet kadını. Tutma.
Ne yaptın? Neyse bilemedim diye. Oldu değil de Katı mı?
Büyük katı. Götüreceğim akşamdan.
Bakayım bari aklım bir.
Akşam güneş almamın ha.
Arda.
Tabletini nerede lan sen?
<gasps> Aman git unuttum.
Sen salak mısın?
Evet.
Nedeni ne unutmanın?
Salak görmedin mi adamı? Ha?
Unutmanın nedeni ne?
<gasps> Unuttum işte.
Hayır. Dün aban yana mı gittin?
Hayır. Yemeğe oradaydık. Ben böyle adam havadayken e, e, bir şey oluyor. Hani konsantre olamıyorum.
P doksan'dan görevim var.
Ondan mı öyle? Hemen kaç kişi öldürdün? Ama hareket etsen sen. Efkan'ın bir maç daha bir maç daha.
İnşallah bir sorun bir şey yaptım. on beş dakikadan uzun olabilir arkadaşlar. Hep bir tane şey buldum. Ne?
Geç.
Minecraft seri buldum.
Ne aşkım?
Solo Survival ama buna
Salak mısın?
Solo Survival yani.
Salak mısın?
Neden?
Sen Survivor yapmaktan tiksiniyorsun bir kere.
Yo.
Hadi iyi tamam. Ama
Ater kafadan gördüm. Ater kafadan.
açtı kafamı.
Evet. yüz on dört.
Burak oyundan görelim mi?
Aa.
yüz on altı. Şey biliyorum biliyorum. Hatta bir keresinde Pepe'nin evini yaptı değil mi?
Aa, go, e, sınırsız elmas, sınırsız falan şey yapıyor.
Farm.
İşte ben de öyle yapacağım.
Onlar yapılabiliyor e, Survivor'da. Ama şey e, büyülenmek gerek.
İşte yapacağım.
Zor. Çok zor.
Çok kötü kasıyor.
Ama çok zor yapılıyor değil mi?
Evet.
Ö- örneğin e, kılıcı şeyine bir tane şey yapmalısın. E, kazmana bir tane şey yükle, e, büyü yapmalısın. Öyle yapabilirsin. Kendi kalene gol atacaksın. Ama biz öyle gelişebilir miyiz sence? Ha?
Gelişiriz diye düşünüyorum.
Ben videodan... Ha? Şerefsiz ne spoiler veriyor.
Ne spoiler'ı?
Sana spoiler'ın demek bilmiyor ama
Aa.
bir şey hakkında önceden bilgi vermek. Örneğin bir filmin sonunu birini söylemek. Sen filmin tamamını izlemedin. Ama adam söz, sezon finalini söylüyor. Spoiler'ı vermiş oluyor. Hadi geçmiş olsun. Allah gözüm abla. Ben ne diye e, sahte kullanmaya salak herhalde. Küçük kuru kulağa geliyor. Oh my god.
Çok pis kasıyor lan.
Oh my god.
Fundur'un şey yapmışsın.
Sevgilim.
Sen sabah bir fırın dış bir şey gönderdin.
İyi. Aşkoş.
Sabah yemeğini orada mı yediniz?
Evet. Aş, e, kahvaltı. Akşam getirecek enişte.
Ha ben. Arkadaşlar özür dilerim. Takipçimiz.
Sevgilim.
Akşam mı getirecek tamam.
Aha.
Üf. Tahin ne?
Hangisinde?
Tahin ne getirmeye?
Neden T beş üç falan yazıyor?
Şimdi ne?
Şunu seçsene. üç üç.
Ha öyle sesliyoruz. O bilgilendiriyor.
Ha.
Bir tane video çektim ama on beş dakikadan uzun olduğu için adını bir şey koy dedim.
Oğlum herkese bir tek bıçak mı çıkıyor?
Zombi Zombi S koy dedim adına. Evet.
Herkese bir tek bıçak mı var?
Çünkü challenge. Bu challenge.
Ve böyle oyuncu hiç sevmem.
Bir kere zombiye challenge oldu.
Hopla. Ne yapıyorsun lan sen?
Şimdi ikimiz alıp gelsek sen ablamla.
Bilmem.
Ama
Ana, ana gibi bağlı. Kendini öldürüyor salak.
hadi söyleyelim.
Bir dakika bakarsa. Dur. Bu, bu el boyun bitti, heyecanlanma var. Bir şey oldu. Oha! Efkar oyunun bugunu da bulmuş. Ama bence öyle gitme. Çok yerde kalmış. Ama bıçaklardan kurtulmak için çok güzel bir yer. Efe oyunun bugunu da bulurmuş. Ama soruncu olacaksın biliyorsun değil mi?
Ama Jodomski açıldı.
Sen açınca direkt açıyorum ama bunu.
Klana katı bir Kemal diye birisi klan şeyi gönderdi.
Herkes gönder sana. Sen şu an nasıl bir video çekiyorsun?
Maraton. Anladın?
Arkadaşlar bu çocuk. Bak. Hangi oy merak ettim lan ne yaptığına, video izleyeceğim belki. Ah! Geber. Arkadaşlar onu öldürüyorum. Gırtlağını koparacağım.
Aa.
Ah!
Elimden zor kurtuldun. Eğer seni affetmeseydim hayatını cehenneme ederdim. Ben ee, e, şey yükledim. League of Legends.
Ha?
Mobile Legends Bang Bang.
Ben Mobile Legends seçildim.
Kaldığım yerden devam ediyorum eskiden. Aynı Strike of Kings ama grafikler kötü.
Aynen.
Ama
Oyun Lego gibi bir şey ya.
Lego değil ya. Bu kadar bu kadar da abartma.
Çizgi film karakteri gibi.
Bu kadar da abartma. Hoş. Oo, orada eğer adam şu gücünü fulleseydi gittiydim.
Neden?
O neden? Ee, çünkü Osman tek yiyor. Heh.
Evet. Niye onu yapıyorsun? Hadi bakayım.
Kerberus savunma türü Beyblade'de. Uf git. Saldırının hepsini yapmadan geberdi adam.
Aynen. Beyblade Burst seviyorum.
Arkadaşlar bir şey çıkar diğerler yorumlara bir yazsın.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Unutun. Unutun.
Unutmayın arkadaşlar.
İnşallah yüzde yüz yapar. Ama ben bundan hiç dövüşmedim ha.
Yüz.
Uy. Ben bu adamla hiç dövüşmedim. Yani dövüştüğümü hatırlamıyorum.
Ya siktire git.
Efekan dedi. İnşallah yüzde bir olur diyecektim. Oha. Kerberus nasıl gitti lan tek sefer?
Patlattım.
Oha. Ha o yüzden gitmiş direkt hepsi. Patlattı mı? Oha altı yüz T L kazandı la direkt.
Patlattığım için.
Oh yes. Oh yes yes. Oh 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 oh.
Oh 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 oh.
Oh ola ola.
Oh.
Başka ne oynayacaksın lan?
Bir tane daha.
Yemedi mi lan? Başka Beyblade'le oynamaya götür demedi mi? Oğlum neden değiştiriyorsun? Gücü azalıyor Kerberus'un. Eskisi gibi yap.
Bu.
Eskisi bu değildi.
Buydu.
Emin misin?
Evet. Savunma.
İyi tamam ama şunu da bir kere değiştirmiştin. Ha. Öbür türlü güçsüz oluyor bak.
Buydu.
Hayır.
Evet.
O değildi.
Çok kişi dersiniz bugün. Tayyip. Çok kişi izlese de Tayyip.
İnşallah bugün ee, şey biri ayağını basar. Amin. Oh yes. Ha. Hula. Hadi.
Salaksın.
Oh ya. Akşam tabletini oynatıyorum.
Orospusun.
Hoca hoca hoca.
Bak eminim buydu. Voltrax saldırı gücü var değil mi? He. Gebereceksin. Çok saçma.
Yarak saçma. Voltrax savunma gücü olan e, bütün Beyblade'leri filminde yendiği gibi oyunda da yeniyormuş galiba. Yani Voltrax ya siktir.
Ezik Tayyip. İra.
Sen bunu mu açtın tosluyorsun lan? Hı? Hı? Oha. Tıkış tıkış tıkış.
Ve bunu tanıtacağım. İra. İra la le le le.
Annen ne? on beş dakika olmuş.
Ne yapayım? Artık ben bir şey yaptım da şey aldık lan. <laughs> Bak yüklenecek birazdan video.
Yalancı. on altı dakika yaptın. Yiyorsan yaptın. yirmi dakika yap.
Yapıyor.
yirmi dakika yap.
on altı dakika yapıyorum.
yirmi.
on altı.
Ne oldu lan? Yemedim mi götür?
Yeter ya on beş dakikadan uzak.
Yemedim. Yemedim lan götür. Hı? Hı?
Orospu.
on yedi dakika yap.
Orospu.
Ha, yemedim lan.
<laughs> Orospu.
Yemedim lan götür. Yemedim lan götür.
Orospu.
Yemedim lan götür.
Orospu. Sabahı sıyıldı. Aa. Kabağından vur bari.
<laughs> Yemedim lan götür.
Tekrar orospu.
Yemez böyle. Yemez böyle.
on altı dakika olmuş. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.